Fransa'nın güneyindeki Marsilya kentinde belediyenin çalışma saatlerini artırma kararına itiraz eden temizlik görevlilerinin greve gitmesi nedeniyle sokaklar çöp yığınlarıyla doldu. Marsilya Belediyesi'nin bir Ocak iki bin yirmi ikide yürürlüğe girecek yasa kapsamında ücretlerde herhangi bir değişiklik yapmadan yıllık çalışma saatini bin altı yüz yediye, haftalık otuz beş saate yükseltme kararı temizlik görevlilerinin tepkisine ve greve gitmesine neden oldu. Temizlik görevlileri mevcut durumda yılda bin iki yüz seksen altı saat çalışıyor. Belediye tepkilerin ardından yıllık çalışma saatinin bin beş yüz otuz olarak belirlenmesini önerdi. Ancak sendikaların belediyenin bu teklifinden de memnun kalmadığı belirtildi. Ona yakın sendika temizlik görevlilerinin greve gitmesini desteklerken Marsilya ve çevresinin tamamının bu durumdan etkilendiği kaydedildi. Belediyenin bu kararında ısrarcı olması nedeniyle grevlerin bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Belediye Başkan Yardımcısı Roland Mouren, yasalara uymak durumunda olduklarını, bu nedenle pek değişiklik yapamayacaklarını ifade etti. Temizlik görevlilerinin bir haftadır grev yapması nedeniyle şehir merkezinde ve çevresinde neredeyse her sokakta çöp yığınlarının oluştuğu görüldü. Özellikle kentin en önemli merkezi Vieux Port ve çevresinde restoran ve kafelerin etrafında çöplerin sokakların bir bölümünü kapladığı gözlemlendi. Marsilyalıların çöp yığınlarının bulunduğu alanda bu duruma tepki gösteren yazılar yazması dikkati çekti.